Evet. Antalya lı Gelin YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle ben iftara mercimek çorbası yapacağım. Dünden biraz tavuk vardı. Tavuk yemeğim vardı. Onu ısıtacağım. Yine biraz daha tavuğum şöyle çorbaya katarım diye ayırmıştım. Yani iki tane budunu. Tavuklu yapacağım ben mercimek çorbasını. Benim çocuklar öyle seviyorlar. Şimdi şurada mercimeğim var. Mercimeğimden önce şöyle iki tane ya da bir tane patatesimi soyacağım. Çok büyük değil patatesim, küçük. Dışarıya A101'e gidip geleceğim ben şimdi. Biraz alışveriş edeceğim. Ben gelene kadar bu ola dursun biraz. Ben şimdi bunların hepsini, patatesini, soğanını, sarımsağını, mercimeğini hepsini koyacağım. Düdüklü tencereme bir tane koyacağım soğan da. İki tane çıkarmışım. Hepsini koyacağım. Ben gelene kadar pişecek. Sonra ununu ve yağını kavurup üzerinden dökeceğim arkadaşlar. Hani böyle daha pratik oluyor şu an, pratik olsun diye. Bazen soğanını falan kavuruyorum, ununu kavuruyorum, öyle katıyorum. Bugün böyle hemen çabucak olsun diye dışarıya gidip geleceğim. Böyle hepsini bir katacağım yine. Şöyle benim yeşil taze sarımsağım vardı. Ben bunları atmadım. Bunlar köyden gelmişti. Bunlar taze sarımsak. Bunlardan koyacağım. Normal kuru sarımsağım var ama onu daha sonra kullanırım. Şimdi şu yeşiller ziyan olmasın, taze sarımsaklar diye. Ben sarımsak da koyuyorum. Lezzet, koku veriyor içine. Baharat yani, sarımsak da sonuçta bir tür baharat. Şöyle soğanlarımı da doğruyorum. Bunları sonra robottan geçireceğim zaten. Robotum bozuldu. Benim büyük robotum bozuk da şeyden artık küçük robotlara süzer. Onu da geçiririm. Zaten daha önceki videomda göstermiştim zaten herhalde. Robotum bozuldu arkadaşlar. Benim bir yıl bile kullanmadım ben o robotumu. 249 liraya falan almıştım işte. Ama çok güzel, çift bıçaklıydı. Ama yaptırabilirsem yaptıracağım inşallah onu. Şöyle şunları yıkadım ben. Şöyle düdüklü tenceremin de içini şöyle bir suya tutmak istiyorum.
Düdüklü tencerem çok büyük arkadaşlar. Benim küçük olan şey şu kenarları bozulmuş, lastiği değişecek. Hiçbir şekilde pişirmiyor. Hani o bir elden geçmesi lazım. Ha şöyle mercimeğimi de göz kararı koyuyorum. Evet, mercimeğimi de koyacağım içine. Hepsini, tavuğumu da koyacağım. Mercimek pişene kadar tavuk da pişer içinde zaten. Bu arada benim oğlan mı dedim ama eşim herhalde bir dolandı arkamdan. <laughs> Ömer zannettim. Şöyle iyice yıkıyorum ben mercimekleri. Bu arada bu ses ne demeyin, makinem çalışıyor arkadaşlar. Çamaşır makinem çalışıyor, ondan geliyor. Artık onun da vakti zamanı gelmeye başladı. Onun da vakti zamanı geliyor yani, önceki gibi değil. Onu da değiştir benim diyor yani. Dolabımdan sonra dolabımı yeni değiştirdim. Buzdolabımı. Evet. Şu çöplerimi de atayım. Hemen şuraya tavuğumu da ıslamıştım. Dipfrize koymuştum. Şöyle tavuğumu da atayım içine. Suyunu da koyayım artık. Şunları yıkayacağım. Dediğim gibi ben gelene kadar bu pişsin. Haşlansın. Kenarlarda mercimek kalmış. Gelince de bir güzel ununla tereyağıyla kavuracağım. Yeterli kadar. Şunları da bir yıkayıvereyim hemen de. Şey yapacağım bir taraftan arkadaşlar, halıları yıkayacağım bugün inşallah. Çıkardım balkona. Isladım biraz. Isladım, çocuklar şimdi biraz sürtüyorlar ama yani şey yaptım, güneş görsün biraz su döktüm, ilaçlı su döktüm üzerine. Deterjan döktüm işte halı. Evet arkadaşlar, ben şöyle A101'e varıp geldim. Çorbamı koymuştum, mercimek çorbası koymuştum. Dünden biraz tavuğum vardı. Tavuklu patates yemeğim vardı. Onun yanına bir de salata yaparım demişim. Şöyle çocuklara da birer ikişer abur cubur bir şeyleri de aldım. Şöyle puding aldım. Bir tane sütüm vardı biraz. Şöyle iki tane gofret aldım. Benim çocuklar seviyor bunu yani, atıştırmalık, çocuklar evde durunca ne yapsınlar, canları sıkılıyor. Şöyle Ülker bizim margarin aldım bir tane. Şöyle topi top aldım.
Gerçekten dışarısı cayır cayır yanıyor arkadaşlar. Gerçekten var ya, akşamı zor edeceğiz herhalde. Az kaldı akşama da. Şöyle 3-4 tane şöyle Keksbur'un keklerinden aldım. 4 tane. Şunları göstermeyeyim. Ülker kaymaklı bisküvi aldım. Şöyle 2 tane çizi aldım. Bir tanesi burada ama bir tanesi poşette mi? Neyse, şöyle altılı pil aldım. Bu videoyu burada bitirip kapatmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok sıcak. Devamını getiremeyeceğim. Şöyle pirinç aldım. 2 kilogramlık. Şöyle yaylanın pirincini aldım. Pirincim az kalmıştı. Şöyle Naspirin kendi markası şeyin A101'in sanırsam. Şöyle çiçeğim çamaşır suyu aldım. Şöyle yine çiçeğimin yağ çözücüsünü aldım. Şöyle yine çiçeğimin bulaşık deterjanını aldım arkadaşlar. Bunu hani ara ara kullanıyordum ben de. Genelde Pril falan kullanıyordum. Arada bundan da alıyordum. Biz böyle büyük 5 kiloluk alırsak anca gidiyor yani 4 kilogram sanırım. İndirime girmiş bu 12 liraydı sanırsam. 12.90 mıydı? Öyle bir şeydi. Böyle 4 kilosu indirime girmiş. Bundan aldım. Yani bize böyle normal şey falan dayanmıyor yani. Haftada falan gidiyor sanırım herhalde. Haftada 10 gün gitmiyor bazen. Hem biraz da halılarımı yıkayacağım. Halılarımın içine de koyacağım bundan. Domestosumu da halıların içine koyacağım biraz. Bunları karıştıracağım aspirinle beraber. O halı şampuanım da vardı daha önceden. Onlarla biraz karıştırırım bunları. Halılar için aldım da biraz da. Domestosum da vardı biraz da. Öyle arkadaşlar. Benim alışverişim bu şekilde. 2 saat kalmadı sanırsam iftara. Ben çorbamı yapayım. Bu videomu burada kapatayım. Devamını getiremeyeceğim çünkü. İnşallah kanalımı beğenirseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.